Minişler kütüphanede. Harika, harika bir kitap. Ben bunu çok sevdim. Bu da çok güzel. Bu poster harika. Bu da çok <coughs> bu da çok güzel. Bu da güzel. Bu da çok güzel. Şu kitabı alayım. Hasbro Miniş koleksiyonunu alacağım. Harika bir kitap. Acaba komik bir kitap var mıdır? Acaba komik bir kitap var mıdır? Oo, bu çok komik bir kitap. <laughs> Çok komik. Ben bu kitabı aldım. Ben bu kitabı aldım. Çok komik bir kitap. Neyse ben şöyle duracağım. Neyse ben şöyle duracağım. Şöyle. Niye düşüyorum ben ya? Heh. Evet. Hmm, ben de şu kitabı alayım. Bana göre bir kitap var mıdır? Bu kitap. Ben bu kitabı istiyorum. Ben bunları alacağım çocuklara. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Ben bütün kütüphaneyi alacağım. Bir sürü para harcayacağız. Sanırım tek bir tane. Hadi çocuklar artık eve gidelim. <coughs> Hadi artık eve gidelim çocuklar. Bu kitaplar kaç lira? Toplam altmış mini kuruş. Tamam.
İşte altmış mini kuruşunuz. Teşekkür, teşekkürler. Rica ederim. Ben zaten yetişkin miniş. Ben çocuk miniş. Bu kitapların hepsini alalım o zaman. Hadi. Ben de bunları alıyorum. Hepsini alacağım. Dur beşte var. Burada okuyabilir miyiz? Okuyabilirsiniz. Ya Komiserim Miskin ünlü kitabını okuyacağım. Okuyayım. Mis, Miskin komiserim şehrine şöyle açayım. Miskin komiserim şehrine çıkar. Çıkar. Feromen komiserim Miskin'i kızdırır ve savaşır. Bu güzel bir kitap. <coughs> Arkadaşlar size göstereyim bunda nasıl minişler var. Böyle çok güzel minişler var. Çok güzel bu minişler. Hasbro'nun minişleri. Arkadaşlar size bu kitabı okuyayım mı? Okuyacağım. Tarçın, beyaz pamuk şeker, Lütfiş, Lütfiş, Cappuccino, Pompon. Bir de roman yazıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Roman yazıyor. Bir minişin ismini kopyaladıysak özür dileriz. Bir minişin ismini kopyaladıysak özür dileriz. Arkadaşlar bir daha da böyle bir şey olmayacak. Şu an sonsuza dek roman ismi e, o minişte kalsın.
Roman ismi bu minişte kalsın. Ama söz veriyorum bir daha da roman ismini koymayacağız. Tamam, roman okuduk. Böğürtlen. Arkadaşlar bu harika bir kitap. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, like butonuna bas like butonuna basmayı, istek videolar göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hem de çok hem de çok Saatler, saatler sonra. Saatler sonra. Günler, aylar sonra. Çok seviyorum. Hepinize görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar o diye e, bir miniş kanalını kopyaladıysak çok özür dileriz. Bir daha da yapmayız. Bir dahakine hepinizi çok seviyoruz deriz. Bir daha da ho demeyeceğiz. Çünkü bir miniş videosunu kopyaladıysak özür dileriz. Arkadaşlar e, özür dileriz'i çok saçma söyledim. Evet arkadaşlar, özür dileriz'i çok saçma söyledim. Evet, birazcık saçmaladım, abarttım, komikleştim. Arkadaşlar birazcık saçmaladım, abarttım, komikleştim. Saçmaladım diye kom saçmaladım diye kötü konuşuyorsam özür dilerim. Bay bay.